Hepinize Oyuncu Kadir kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, E T S iki oynayacağız. E, bildiğiniz gibi e, bir önceki videomuzda şey yapmıştık. E, parkur haritası açmıştık, hapishane. Bugün de bir farklılık olsun diyelim. Yeni oyunu başlangıç atıyoruz. E, biraz saçma bir video olacak biliyorum yani ilk, ilk E T S videosu olarak. Ama bugün tırla iki yüz otuz basma denemesi yapacağız. E, Scania V sekiz tırımız ama kurdum ve mod sayesinde tır iki bin beygir oluyor. Hatta işte aa, yağmur başladı. Mesela miydik ya, yağmur yağıyor. Oha. Kalkmasını anladınız mı bilmiyorum ama. Şöyle göreyim. Girdim. Şöyle bakın, motora girdim. iki bin beygir diyor zaten. yüz N V M vites on dört vites bu. Bunu bilmiyorum. Saniye direkt on dört vitesmiş. iki bin tarifli dingiller. Dingil atleti, rotarder, diferansiyel oranı, son vites oranı, ilk vites oranı söyledi. Motor gücü, tork. Yani. E, modları isterseniz Steam atölyesinden bulabilirsiniz. Ardış etmeyin siz ona. <laughs> Benim kurduğum bir modlardan bir tanesi işte yani. Böyle güzel bir mod. Eee bak, Momji Seat diye bir geçen bir bir mod. Süs. Çok bir işe yaramıyor ama ve Portable Shark diyor, böyle bir tane mod var. Bunlar benim kurduklarım zaten. Bir şeyler takabiliriz. Smile Face diyor mesela. Racing var. Flower Power. Dolphin varmış. Anjum Bits. Bunu beğendim. Evet, e, gösterdiğim gibi iki bin beygirdir. Yağmurlu. Tamam olsun. E, bir de ben A B S'yi kapatacağım çünkü e, pek olmayacak gibi başka türlü çünkü. E, buradan hemen girelim. Yanlış. A B S. A B S. Çekiş kontrolü. Olur. Tamam.
Ee, bu arada konvoy açtım. Konvoy açmamın sebebi bir şey değil mi? Kapandı. Son hızlı alalım yoksa şey. Ee, son az geldim çünkü şu an o kadar hızlı hızlanıyor. Ben şu an yandan gösterdim bakıyorum. Şu an sesi aldığınız gibi zaten on iki vites. Gerçekten aşırı hızlı ya. Topuz da bu arada şey. Hiç ışıklara falan bakmıyorum zaten. Yollar bizim yani. Yanlara yanlara gideceğiz. Aha. Şimdi basıyoruz. Şu an çok basmama gerek yok. Şehir içindeyiz zaten. Otoban çıkmadık. Otoban çıkınca basacağız. iki yüz otuz gördüm. Bakalım görebileceğiz mi? Buralar daha yol olmadığı için pek basmıyorum ama. Allah. Bip bip. Bakalım ışıklarımızı da. Yani, e, yolları falan bayağı zor ama. Görüyorum arkadan patinaj çekiyor. Yani burası buraya kadar. Tamam. Dönelim o zaman. E, trafik araçları olsa muhtemelen biz Allah vurduk ya. Neyse. Yol yok ya. Video boşa gitmez inşallah. iki yüz otuz basacakları de. Gidelim bakalım. Buralar ter, ters yön ama sorun değil. Bir yandan da telefon bağladım. Daha kolay görmek için oradan bakıyorum ama. Onun da videosunu çekerim belki ilerleyen zamanlarda. Şu an sesim nasıl duyuluyor pek bilmiyorum ama. İnşallah güzel durur da bir video atarım. Ee, şu an herkes tatile girdi bu arada. Yani daha doğrusu resmi ara yıl, yarı yıl mı oluyordu? Yarı yıl tatiline falan girdiler. Ben de girdim. O yüzden çok iyi oldu. Yani. Ha, yola çıksak gazlayacağım. Yola da çıkamadık ki bir saattir. Bakın görüyorsunuz zaten ne kadar hızlı hızlanıyor. Şu an hemen bastım. Şu an sesiyle de oynuyorum zaten. Yoksa sıkıcı da. Aha bas.
Ha, güzel. Yanlaya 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 yanlaya. Jettir baba. Jete kalkacağız. Bu zaten muhtemelen e, mod Steam, Steam Atölyede bulunuyor bu arada. E, Steam'den oyunu orijinal alanlar indirebilir. O yüzden güzel. Şu an kullandığım tüm modlar neredeyse yani zaten kurulu olan şu an tüm modlar şu an Steam Atölyesinde zaten var. Düzgün bir yol çıkabilsek basacağım mı? Çıkamıyoruz. Hala şehir içindeyiz. Allah korktum ben onu. Aa, vurduğumu saymadı. Çok iyi. Saymaması çok iyi oldu. On ikinci vitesle bile kalkıyor. O kadar hızlı ki. Takıyorum. Hiç zorlamadan. Birinci vites gibi. O kadar iyi ki yani. Normalde bir tırın on saniye sürer giden bunun bir saniye. Şuradan gidelim. Bu arada böyle yapmak çok kötü oldu ya. Gidelim. Çıksak asfalta gideceğim de yok yani çıkamıyoruz. Saate gideceğiz ama yok yani. Bir türlü gidemedik. Allah yanlış olmuş. Basıyorum. üç, iki, bir. Hızlanması çok iyi değil ama yani daha hızlı hızlanması çok hızlı hızlı hızlanmıyor ama yavaş hızlanıyor ama daha çok basıyor. Gerçekten çok basıyor. Zamanda iki yüz otuzu gördüm. Çok zor ki. Yolda tutmak çok zor. Köprü gördük zaten. Aa dur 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 dur. Allah Allah Allah. Unuttuk unuttuk. Benim alta. Biliyordum yine de dönmüyor ya. Gerçekten. Çok zor yani. Bas. Nasıl gidiyorsun? Sayalım tekrar.
yirmiyi görüyor zaten. Bunları her türlü görüyor da. Burası Volvo'lar falan görüyor. yüz elli, yüz altmış. Çıktık işte. yüz yetmiş. yüz seksen. iki yüz göremeyeceğiz gibi ama. Aha gördük. iki yüz. üç yüz otuzu göremeyiz ama. Bence. Çok, yol çok kötüleşti çünkü. iki yüze çıktık mı? Bu da kötüleşti. iki yüze çıkamadık yani. iki yüzü gördük. iki yüz on. Allah. Tırı vura vura gidiyoruz yalnız. Bir şey de göremedim ben şu an. yüzde yirmi üç hasar oldu. Çüş. Aha. Ne kadar hızlı gittim. Şu az önce gördüğünüz zaman ben iki yüz otuz gördüm. Çok rahat. iki yüzü çok rahat görüyorum. İki vites daha olsa olacak. on iki vites ki. Son gaz gidiyorum yani şu an. iki yüz bastı. iki yüzü gördük. Tır çok sıkıntı ya. Tutamıyor yolu. Tutamıyorum. Daha doğrusu tutamıyorum yolu. Hızlı ki. iki yüz yirmi bakın. iki yüz yirmiyi gördük. sıfır yirmi altı herhalde. Allah. Şu darmadağın ettik ya. iki yüz yirmi üç şu an. Gerçekten jet yani. Jet jet. Araba sanki yani iki yüz on beş euro. Böyle bir mod yok ki. Söylediğim gibi Steam Motor'da bu mod bulunuyor. Kurabilirsiniz kendi E T S'nize de. Ben de e, bugünlük E T S farklılık yapalım diye E T S modu kurayım dedim. Ah be, iki yüz otuzu göremedim. Allah Allah Allah! Of of of, ne oluyor? Of, hasar yüz oldu. Takla. Ufak çaplı bir kaza oldu. Çok ufak çaplı. Evet, küçük bir kaza. Yani bayağı hızlı gittik bence. iki yüz yirmi beş yeterli bir hız bence. Şöyle bakalım yapacağız bunu.
Yüzde yüz zaten şu an. Yani gidelim mi? Gidelim. Gidelim bakalım ne kadar ağır yaptık. Yüzde yüz ama öyle bir vurduk ki yani. Bakalım. Oo, motor yüz doksan dokuz aşınma olmuş. Kabin yüzde on yedi. En çok motor hasar almış. Şöyle. Almış. Kusura bak. Heyecan var. Bir de parçayı değiştirebiliyoruz. sekiz yüz bin lira istiyor. Aşınmalara bir şey yapamıyoruz sanırım. Tamir basalım şöyle. Evet bak mesela. Aşınmalar olmuyor. Aşınma yüzde doksan dokuz. Tam iki bin beygirlik tırı berbat ettik ya. O zaman bu arada tırın içini görmediyseniz tekrar ben son, son kez göstereyim. Şöyle bir içi var. Bu da mod gene. Full mod zaten tır. O zaman bir oyuncu kadife videosunun daha sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.